Merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle beraber kloş pantolon etek çalışması çalışacağız. Bunun için çiften 150 santim uzunluğunda 140 santim eninde kumaşa ihtiyacımız var. Öncelikle kumaşımızı üçgen şekilde katlıyoruz ve kenarındaki 10 santim olan fazlalığı kesip çıkartıyoruz. Buradaki çıkartmış olduğumuz parçayı kemer olarak kullanacağız. Ve ölçü hesaplamasından size bahsetmek istiyorum. Kenarındaki ağları oluşturabilmemiz için fazlalık ayırmamız gerekiyor. Üçgen kısmın bir kısmından bir tarafından 12 santim arka ağ oyuntusu için çizim yapıyoruz. Diğer taraf için de 6 santim ölçü alıyorum. Buradaki almış olduğum 12 santim ve 6 santim ağ oyuntusu için kullanacağım ölçüler. Çizim yapıyorum kenarlarından kumaşımın ve yeni bir üçgen köşesi elde etmiş oluyorum. Bel çalışması ile çalışmamıza başlıyoruz. Belinizi ölçeceksiniz. 3'e bölüp 2 çıkarttığınızda bel oyuntusunu elde etmiş olacağız. 75 olan ölçümü 3'e böldüm. 2 çıkarttığımda 23 santimi bu şekilde çizdim. Dikkat ettiğim noktada şu, yeni aldığım köşe ile bu kısmı çizdim ve sonrasında oturuş yüksekliğine geçiyorum. Oturuş yüksekliğim 29 santim. Sizin ölçünüz farklı olabilir. Oturduğunuz kısım ile, yani sandalye ile beliniz arasındaki kalan kısıma oturuş yüksekliği denir. Bu püf noktasını belirttikten sonra arka kısmı çizmiş olduk. Ve şimdi ön tarafa geçiyoruz. Ön tarafta yine oturuş yüksekliğini 29 santim aldım ve daha sonra bir önceki aşamada çizmiş olduğum kısım ile A oyuntusunu böyle yuvarladım. Ve böylelikle ön A kısmını da oluşturmuş oldum. 29 santim söylediğim gibi sabit bir ölçü değil. Fakat buradaki kullanmış olduğum 12 santim arka, ön içinde 6 santim kısmı sizler de kendi çalışmanızda uygulayabilirsiniz. Bel ölçümüzde aynı şekilde formülümüz sabit. Şimdi kloş pantolon eteğimizin uzunluğuna geçiyoruz. Boy ölçüsünü alacağız yani. Yapmamız gereken işlem bel ölçüsü ile kumaşın bu arasındaki kalan mesafeyi ölçüp kenara doğru çizimimizi yapmak.
Dikkat ederseniz mezuranın ölçüsünü alırken hem bel hem de etek ucu aynı oranda ilerliyor. Ve böylelikle bu kısmın etek ölçüsünü, uzunluk ölçüsünü aldıktan sonra hemen diğer tarafa da geçiyorum. Burada 64 santim uzunluk olarak ölçü aldım. Eğer sizler kloş pantolon eteğinizin uzun olmasını istiyorsanız 1,5 metre kumaş yerine en az 2,5 metre çiften kumaşa ihtiyacınız var. Bunu da belirtmek istiyorum ve şimdi kesimimi yapıyorum. Öncelikle ön A oyuntusunu, sonrasında belimi kesiyorum ve kesimimi yaparken de 1 santim dikiş payı veriyorum. Arka A oyuntumu kestim ve pratik bir şekilde çizmiş olduğum kloş pantolon eteğimin kesimini yapıyorum. Zor değil, sadece hesaplamanız gereken bazı kısımlar var. Belde bahsettiğim gibi 3'e bölüyorsunuz, 2 çıkartıyorsunuz. Oturuş yüksekliğini de kendinize göre belirliyorsunuz. Yapmış olduğum pantolon eteğimin önden fermuarlı olacak ve ilk etapta arka A oyuntusunu dikiyoruz. Ve sonrasında fermuarı çalışırken kemeri öncelikle dikiyorum. Çünkü kemerime de fermuar dahil olacak. Ve sonrasında kemerimi ekliyorum. Kemeri kumaşınızın cinsine göre bu aşamada dikerken dikmeden önce telada yapıştırabilirsiniz. Bu kısmı da dikeceğiz kemerimizin ve sonrasında gizli fermuar kullanacağız. Yapmış olduğum pantolon etek çalışmasında ben fermuara önde kullandım. Eğer sizler önde tercih etmiyorsanız fermuarınızı arka A oyuntusuna da dikmeyi tercih edebilirsiniz. Gizli fermuar çalışacağız. Ve sonrasında da A oyuntumuzdan sonra iç paçaları dikeceğiz. Şimdi dikim aşamasına başlayabiliriz. Öncelikle arka A oyuntusunu dikiyoruz 1 santimden. Kumaşım krep kumaş fakat çok atmıyor. Bu nedenle ben overlock yapmadım. Sizler overlock makineniz yoksa evinizde zikzakta çalışabilirsiniz. Ve sonrasında 1 santimden kemerimin dikişini yapıyorum.
Yapmış olduğumuz çalışma çok pratik bir çalışma. İlik düğme açmadan kemer çalışmasını, ilik açmadan, düğme dikmeden kemer çalışmasını pratik bir şekilde çalışmayı öğreneceksiniz. Bu çalışmayı eteklerde de uygulayabilirsiniz. Kemerimizin dikişini yaptıktan sonra yarım santimden dikiş paylarını kesip düzenliyorum. İsterseniz daha pratik olacağını düşünüyorsanız kemerinizi ütüleyip de çalışabilirsiniz. Yani dikiş paylarını birer santim katlayıp daha sonra kemeri takılır duruma getirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi dikişimizi diktik. Yarım santimden dikiş paylarını kestik ve sonrasında fermuar aşamasına geçeceğiz. Bakın şimdi bu kısmı katlıyorum ve daha sonra tekrar ikiye katladığımda bu kısma iğne takıyorum. Bunun nedeni fermuarı buradan başlatacağım ve kemerimin bitmiş genişliği 3 santim olacak. Gizli fermuar kullanıyorum ve gizli fermuarın ayağını da bu şekilde kullanacağım. Eğer evinizde gizli fermuar ayağı yoksa normal fermuar ayağıyla da fermuarınızı açıp dişlerini ütülediğinizde rahatlıkla gizli fermuar çalışabilirsiniz. Ve fermuarın başlangıç noktasındaki plastik kısmı iğnelediğim, bakın bu iğne kısmına denk getiriyorum. Yani 3 santimden başlatıyorum. Kemerin genişliği 3 santim olacak ve fermuarın mümkün olduğu kadar dişlerinin dibinden dikiyorum. Fakat dişlerini dikmiyoruz. Bir püf noktası daha vermek istiyorum. Bu tarz fermuarları dikerken bazen özellikle dişlere geldiğini söyleyenler var. Bu aşamada şuna dikkat edeceksiniz. Zikzak genişliği ayarından bu kısmı ayarlayıp dişleri dikmeyi engelleyebilirsiniz. Bu kısmı gösteriyorum özellikle. Bakın fermuarı diktiğinizde kemerin dikişi aşağılı yukarılı olmayacak. Yani hepsi birbirini devam edecek. Yine başlangıç noktası olarak bu noktada çizgili olması kumaşın benim işimi kolaylaştırdı. Tam o plastik kısmını denk getiriyorum ve sonrasında gizli fermuarımı dikeceğim. Bu aşamada şuna dikkat ediyorum. Kemerin dikiş payı yukarı doğru denk gelecek. Yani yukarı bakacak, aşağıya bakmayacak. Çünkü kemer bittikten sonra dikiş payları içeride kalacak ve temiz bir görüntü elde edeceğiz.
Söylediğim püf noktalarını özellikle belirtiyorum. Sizler de bu kurallara uymuş olursanız işinizi kolaylaştırmış olursunuz. Diktikten sonra fermuarımı açıp kapatıyorum. Olası bir diş diktiysem tekrar o kısmı söküp düzeltiyoruz. Bakın gördüğünüz gibi fermuarımızı başarılı bir şekilde tamamladık ve sonrasında kalan A kısmını tamamlayacağız. Evet, fermuarımız bitti ve kalan A oyuntusunu da tamamlayacağız. Bunun için de pratik bir şekilde çalışmak için normal fermuar ayağını kullanıyorum. Eğer düz dikiş ayağını kullanırsak bu kısmı dikmemiz daha zorlaşacak. Bunu ister yukarıdan aşağıya doğru, isterseniz aşağıdan yukarıya doğru gelin. Bu kısımda çok fark etmiyor. Zaten fermuar ayağının her iki kısmına takıp ayağınızı eşitleyebiliyorsunuz. Bakın hemen tam dikişin bittiği yerden dikişimin devamına devam ediyorum. Bu kısım çok az bir mesafe olduğu için ayağı bir daha değiştirmedim. Ve normal fermuar ayağıyla A oyuntumu dikip tamamladım. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Fermuarın kısmını, fermuarın dibini hemen geçtikten sonra normal düz dikiş ayağı da değiştirebilirdiniz. Ama buna gerek yok. Gördüğünüz gibi A oyuntumu diktim ve fermuarın sonunda da hiçbir potluk ile karşılaşmamış olduk. Ve şimdi kemerin kenarlarına geçiyoruz. Bakın önce tersten dikeceğim. İkiye katlıyorum kemerimi. Dikiş payını da katlıyorum. Yeniden gösteriyorum. Fermuarı biraz yana doğru çekiyorum. Kemerimi ikiye doğru katlayıp dikiş payını da katladıktan sonra yine normal fermuar ayağıyla daha kolay dikebiliriz bu kısmı. Ve kenarından fermuarın dikişimi kemerin hemen başlangıç noktasına kadar diktim. Ve diktikten sonra bakın bu şekilde görünüyor ve fazlasını kesip çıkartıyorum, çeviriyorum ve sonrasında bu şekilde çok temiz bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Yine aynı şekilde diğer tarafı da uygulayacağım. Katladım Ve şimdi dikişimi yapıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken noktada fermuarınız bittikten sonra kemerinizi tamamladığınızda kemeriniz aşağılı yukarılı olmayacak, aynı hizada olacak. Şimdi çevireceğim ve ne söylemek istediğimi daha detaylı sizlere göstermiş olacağım. Bakın fermuarımı çektiğimde hem üstten hem de kemerin alt dikişinden kemerimiz karşılıklı eşit olacak. Ve sonrasında bu kısmı katlayıp 1 milimden çima dikişi dediğimiz makine dikişini yapacağız. Düz dikiş ayağıyla dikişimize devam ediyoruz. İsterseniz çok yeniyseniz dikişte bu aşamada teyel yaparsanız çok daha düzgün bir şekilde dikişinizi kolaylıkla yapabilirsiniz. Sağlamlaştırmamızı yaptık ve 1 milimden dikişimizi yapıyoruz. Bu çalışmayı kloş pantolon etek için çalışıyorum. Aynı şekilde kemer uygulaması yapabileceğiniz çalışmalarda da bu yöntem ve teknikleri uygulayarak çalışmalarınızı kolaylıkla yapabilirsiniz. Ve böylelikle kemerimi tamamlamış oldum. Bittikten sonra bu şekilde görünüyor. Fermuarı kapatıyorum. Ve gördüğünüz gibi bu kısım eşit. Üst kısım da eşit. Kemer çalışmamı tamamladıktan sonra iç paça kısımlarına geçeceğiz. Önden ve arkadan bu şekilde görünüyor. Bu şekilde tutuyorum ve dikkat etmem gereken püf noktası A dikişleri, ön ve arka A dikişi üst üste denk gelecek ve buradan başlayacağım. Burayı bu şekilde 1 santimden makine dikişi yapacağım. Teyel yapmıyorum bu aşamada ve bu A dikişlerinin kaymaması için bir tane dik olarak iğne takıyorum ve böylelikle iki dikiş kaymadan muntazam bir şekilde dikilmiş oluyor. 1 santimden bu kısmın makine dikişini yapıyorum. Kumaşınız atıyorsa söylediğim gibi overlock veya zikzak da yapabilirsiniz. Ve sonrasında önce yarım santimden sonra tekrar yarım santimden kıvırarak etek ucu kısmının makine dikişini yapıyorum.
Overlock makinesi veya zikzak yaparsanız tek seferde de kumaşınızın kalınlık veya incelik durumuna göre bu kısmın makine dikişini de yapabilirsiniz. Bu çalışmayı yaparken önerebileceğim kumaş cinsi dökümlü kumaşları tercih etmelisiniz. Çünkü kloş olduğu için sert durmayan, dökümlü duran kumaşlar daha iyi sonuç verecektir. Diğer paçayı da aynı şekilde yaptıktan sonra pantolonumuzu, kloş pantolon eteğimizi bitirdik. Fermuarımız arkadan bu şekilde pantolon çalışmamızı tamamladık. Şimdiden deneyecek arkadaşlara kolay gelsin. Fikirlerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra zil butonuna tıkladığınızda yeni videolardan haberdar olacaksınız.
Eğer videomuzu beğendiyseniz ve yararlı bulduysanız lütfen paylaşın ki birçok insan da faydalanmış olsun. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.